Şu an bir şey yapacağım. Bir dakika. Oldu. Arkadaşlar ben şimdi bir tane oyuna girmeye çalışıyorum. Onu da bir şey çekecektim ama giremiyorum. Çok saçma. Da. Bakın Roblox burada, Roblox'a girmeye çalışacağım. Evet, Roblox'a girmeye çalışacağım. Ne diyor? Your internet falan diye bir şeymiş diyor. Da. <clears throat> Bakın Roblox isteyen kişilerden özür diliyorum. Ama Roblox açılırsa tekrardan yapacağım da bu da açılmıyor. Şaka gibi ya. Bu da açılmıyor. Şaka gibi. Bir daha açmayı deneyeceğim Roblox. Hmm. Yana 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 yana. Belki girerim ya. Aslında V P N ile giriliyor. Ama o da para cezalı ya. Keşke. Oğlum ya. <laughs> Ben bugün Roblox şeyi çekecektim. Ben bugün Roblox videosu çekecektim. Of. Şu an çok üzgünüm. Alın kanıt. Azerbaycan'da yaşayanlar kanıt. Bu ata giremiyorum, görüyorum. Ama işte giremiyorum. Fidan kartınız diye bir Robux istemişti. Atamıyorum ama. Bak giremiyorum. Roblox'a girmeye çalışıyorum, girmiyor. V P N kullanıp atayım diyeceğim. Sonuçta orada Azerbaycan'da yasaklanmadı da. <laughs> Ya. Olmuyor ya. Gir artık. <laughs> Ağlayacağım. V P N kullanayım diyeceğim. Para cezalı. Gerçi yasaklandı o da. Yani tüm sevdiğim oyunlar yasaklanıyor. Brawl Stars yasaklanacak yarın galiba. Roblox yasaklandı. Ee, hangi oyuna girmeye başlasam o yasaklanıyor ya. Öf. Neyse görüşürüz. Ben buna girmeye çalışacağım. Bay bay.